Üçüncü bölümde bu sefer çok daha hayatınızı kolaylaştıracak, çok daha organize edebilecek bir iki şeyden bahsedeceğim. Setlist ve sahne oluşturmak. HeadRush Prime serisinin 3. bölümünden herkese merhaba. Ben Dilgecan Yoncu, dawless jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Serinin bir önceki bölümünde genel tonlardan biraz size bahsetmeye çalıştım ve sıfırdan bir rig nasıl üretebiliriz bunları göstermeye çalıştım. Serinin bir önceki bölümünü izlemediyseniz ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Üçüncü bölümde bu sefer çok daha hayatınızı kolaylaştıracak, çok daha organize edebilecek bir iki şeyden bahsedeceğim. Setlist ve sahne oluşturmak. Peki nedir bu setlist ve sahne oluşturmak diyecek olursanız buradan menüye gittiğimiz zaman karşımıza bu şekilde bir ekran çıktığını biliyoruz. Setlist'e tıkladığımız zaman farklı kategoriler olduğunu görüyoruz. Bu farklı kategorilerdeki riglerden bize bahsediyor. HeadRush Cloud'da 18 tane indirilmiş varmış. İşte gitar için şu kadar, bas için şu kadar gibi kendisi bunları ayarlamış. Biz şimdi sıfırdan bir setlist yaratıp bir şarkının istediğimiz yerlerinde direkt tak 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 onları geçmeyi sağlayabiliriz. Veya çok daha büyük bir projede düşünürsek bunu farklı projenin farklı yerleri için çok daha değişik, daha ayrıntılı klasörler de yapabiliriz. Bunların her birini buradan oluşturabilme imkanımız var. Çok basit, gayet buradan tutuyoruz, basıyoruz. Buradan adını da değiştiriyoruz. Mesela evet şarkının tamam birinci şarkı olsun diyelim. İkinci şarkı için de bu sefer şöyle yapalım. Ve bunları böyle sonsuza kadar ayarlayabilme imkanınız var. Daha sonra buradan kaydediyorsunuz ve buradan geriye döndüğünüz zaman karşınıza burada çıkıyor. Buna bastığınızda da onun sıralamaları kendi oluşturduğunuz klasöre göre ilerleyecektir. Bir de sahne oluşturmak var. Sahne oluşturmak da burada rigimize girdiğimiz zaman kendi tonlarının hangi pedalın nerede olduğu buradaki foot switch'lerin hepsinde yazılı. Sol taraftakilerle preseti ileriye veya geri alabiliriz. Sağ tarafta looper veya tempo olan iki tane foot switch'imiz var. Buradaki tempoyu uzun süre basılı tutarsak tuner'a gittiğimizi biliyoruz. Yukarıdaki de bizi looper'a götürüyor. Bunları da tabii istediğimiz gibi değişip kişiselleştirebiliyoruz. Burada sahnelerde de ekranımızda sağ üstte disketin yanındaki bu switch sembolüne tıkladığımız zaman gelen ekranda var olan bütün foot switch'lerle ilgili bunların kaderini belirleyebiliyorsunuz. İstediğim her şeyi buradan farklı sahneler şeklinde ayarlayabilme imkanı sağlıyor bana. Bu sahne dediğim nedir peki? Sahne dediğimde şu, Ayarladığım sahne benim bastığım zaman diğer pedallarımı aktif hale getirecek. Bu da bana şarkı içlerinde, çalımlarda, bir performans sırasında hayatımı organize ettiği için çok kolaylaştıran çok güzel bir özellik. İstediğiniz her şeyi buradan sahne mi olsun ne olsun editleyebilirsiniz. Hangileri çalsın, ona bastığımda hangileri çalmasın, bunların renkleri ne olsun gibi bir sürü seçeneğiniz mevcut. Bu özellikleri siz de kendi setup'ınızda dediğim gibi çok daha farklı geniş projelerde çok daha ince ayrıntısına kadar ayarlayabilirsiniz. Şarkı içerisinde olan değişimleri de yine setlistlerden veya sahnelerden değişik ve farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyenlere de harika bir sürprizim var. HeadRush ürünlerinde geçerli %20'lik bir indirim kuponu bırakacağım açıklama kısmına. Bu kuponla beraber HeadRush Prime'a ve diğer HeadRush ürünlerine çok daha indirimli bir şekilde sahip olabileceksiniz. Serinin bir sonraki 4. bölümünde içerisinde yer alan vokal efektlerine, vokal ayarlarımıza ve bu vokalleri ne şekilde kullanabileceğimize, içerisindeki ototune'a, her şeye biraz daha derinlemesine bakacağız. Serinin bir sonraki bölümünü kaçırmamak için HeadRush Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de yine Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilirsiniz. Fikir, görüş ve sorularınızı da yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.